Herkese merhaba. Pilates eğitmeni olmak istiyorsunuz, personal trainer veya crossfit eğitmeni olmak istiyorsunuz. Sektöre yeni adım atacaksınız. Eğitim seçerken nelere dikkat etmelisiniz? Bir eğitim kurumunun kalitesini belirleyen şeyler nelerdir? Bunları bu videoda konuşacağız. Bazen beni telefonla arayıp hocam işte ben bu sektöre girmek istiyorum ama birçok da opsiyon var. Ben bu eğitim kurumlarının içerisinden hangisini seçeceğim, neye göre seçeceğim, zaten yeniyim, bir fikrim yok diye haklı olarak soruyorlar. Ben de böyle bir video yapmaya karar verdim. Şimdi bir eğitmen olmaya, fitness sektörüne adım atmaya karar verdiniz. Sertifika kursuna gideceksiniz. Bence birincil araştırmanız gereken şey o sertifika kursunda eğitimi verecek olan kişinin kalitesine, geçmişine bakmak. Bazen eğitim kurumu iyi görünüp master eğitmeni yeterli düzeyde olmayabiliyor. Şöyle ki, salona gireceksiniz, eğitimin içerisine gireceksiniz, eğitimin alanına gireceksiniz ve o eğitimi, o bilgiyi aktaracak olan kişi master trainer, instructor trainer, neyse artık nasıl adlandırılıyorsa eğitmen eğitmeni yani. Onun bilgisi ve vizyonu dahilinde siz bilgileneceksiniz. Dolayısıyla birinci odaklanmanız gereken şey bu kişi ne kadar akademik. Bir akademik çalışması var mı? Akademik kariyeri var mı? Uluslararası belgeleri var mı? Ne kadar tecrübeli, ne kadar öğrenci, öğrenmeye devam eden bir kişi mi? Bunu araştırmanıza da fayda var. Basit araştırmak, Google'dan, Instagram'dan en azından bir fikir elde edebilirsiniz. Birincisi demek ki eğitim verecek olan kişinin eğitimlerini araştırmak. İkincisi kurumun ne kadar kaliteli olduğuna bakmak. Uluslararası kurumlarla olan bir bağlantısı var mı bu eğitim kurumunun? Ne kadar uluslararası alanda kendini geliştirmiş, ne kadar bilimsel kongrelere, konferanslara katılan bir eğitim kurumu mu? Buna dikkat etmeniz de gerekiyor. Kurucuları kimler? Bunlara dikkat etmekte fayda var. Veya uluslararası kurumlarla bir kredilendirmesi var mı? Yani dünyada bazı kurumlar var, işte eğitim kurumlarının dosyalarına bakıyorlar ve diyorlar ki işte siz iyi bir düzeyde bir eğitim veriyorsunuz. Eğer sizden eğitim alırlarsa ben kredilendireceğim bu eğitim alan kişileri, öğrencileri diyorlar. Bunlar da dünyadaki büyük eğitim kurumları, kredilendirmeye de bakabilirsiniz. Üçüncü bakacağınız şey eğitim materyallerinin kalitesi. Yani eğitime gittiğinizde mutlaka bir şey takip ediliyor. Bir kitapçık olabilir, sunum, videolar olabilir, bir eğitim materyali vardır o eğitim kurumunun. Bu eğitim materyallerini görmek isteyebilirsiniz. Üşenmeyin arkadaşlar bunları yaparken, çünkü sonuçta bunlar sizin kariyerinizi belirleyecek. Gideceksiniz, orada para harcayacaksınız, emek harcayacaksınız. Mutlaka bu tip şeyler basit bakmak aslında. Gidip bakabilirsiniz, online olarak bakabilirsiniz. Kitapçıklar ne kadar bilimsel? Toplama bir kitapçık mı örneğin? Yani sonunda kaynakçası var mı? Kaynakçası yoksa büyük bir ihtimalle toplama bir kitapçıktır. Her zaman olmasa bile. Yani Bu kaynakçada işte bu bilimsel araştırmadan yararlanılmış, bu kitapçıktan, bu bilimsel kitaptan yararlanılarak oluşturulmuş bir kitap gibi böyle bir kaynakçası var mı kitabın? Bunlara mutlaka dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Ne kadar bilimsel yani bu. Sonuçta egzersiz dediğimiz şey bir hareket dağarcığının insanlara satılması değil. Egzersiz bilimi denen bir şey var. Bu bir bilim dalı. Dolayısıyla materyallerin de elbette ki bilimsel kaynaklardan faydalanılarak oluşturulmuş olması gerekiyor. Bu üç şeye mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Evet, sonuç olarak eğitime karar verdiniz. Daha sonra yine dikkat etmeniz gereken aslında bir takım şeyler var. Onlardan da biraz bahsedeyim. Birincisi, eğitime gittiniz sertifika kursuna ve o eğitimde size neler öğretiliyor? Onlara da dikkat edin. Çünkü sadece bir tane eğitim almayacaksınız. Belki peş peşe eğitimler alacaksınız ama ilk eğitimde tarzı algılayabilirsiniz. Ne kadar dünya standartlarında olduğunu algılayabilirsiniz. Örneğin sadece size hareket mi öğretiyorlar? Bacağımı böyle kaldıracağım, böyle nefes alıp vereceksiniz. İşte bu hareket bu şekilde teknikle yapılır, aman bunu yapmayın gibi böyle yüzeysel, sadece hareket bazlı hareket tekniği mi öğretiyorlar? Yoksa gerçekten size egzersiz uzmanlığı mı öğretiyorlar? Buna dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Egzersiz uzmanlığı ne demek? Ben hep eğitimlerimde de söylerim. Aslında pilates, fitness, işte yoga eğitmeni yoktur. Egzersiz uzmanı vardır. Elbette ki tabii ki onlar var ama onlar sizin yöneldiğiniz alanlardır. Temelde sizin egzersiz uzmanı olmanız gerekiyor. Ne demek egzersiz uzmanlığı? İyi bir egzersiz fizyolojisi bilgisi, fonksiyonel anatomi bilgisi, antrenman bilgisi. Şöyle düşünün, bir eğitmen var. Bu hareketi yaparsanız kuvvet, bu bacağınızın kuvveti gelişiyor diyor ama kuvvetle ilgili bir fikri yok. Yani kuvvet nasıl gelişir, kasta nasıl kuvvet üretilir, bununla ilgili bir fikir. Yani sattığı şeyle ilgili bir fikri yok. Dolayısıyla egzersiz uzmanı değil diyoruz bu kişiye. Sadece hareket gösteren insanlar. Evet, dediğimiz gibi eğitime gittiniz, 20 tane hareket öğrettiler size. Bu hareketleri gidin üyenize satın. İşte bu tamamen bir düşük profilli bir eğitim sistemi olacaktır. Mutlaka diğer bilimsel alanlara, yani anatomi, fizyoloji gibi alanlardan bilgileri sürekli size veriyor olması gerekiyor. Basit bir dille tabii ki. Bu arada anlamadığınız bir takım şeyler varsa muhtemelen oradaki buradaki bilgileri toparlayıp size veriyordur. Bu da tabii ki bir karmaşa yaratacaktır. Basit bir dille bunları size özetini sunuyor olması gerekiyor. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Neden? Nedensellik. Her öğrendiğinizin eğitim kurumuna gittiğinizde nedenini de soruyor olmanızda fayda var ve o kişinin de o kurumun da size bu cevapları verebiliyor olması gerekiyor. Yani size bir şey öğrettiyse onun nedenini de aynı zamanda öğretebiliyor olması gerekiyor. Ben bu hareketi bu şekilde yapıyorum. Neden bu şekilde yapıyorum? İşte ayaklarınız böyle durursa daha kolay, böyle durursa daha zor. Neden?
Daha iyi, daha kolay, daha zor gibi soyut cevapların kesinlikle olmaması gerekiyor. Mutlaka anatomik veya biyomekanik bir altyapıyla bunu anlatılması gerekiyor. İşte fizik kanunu, kaldıraç kanunu var. Kaldıraç kanununda yük kolu uzarsa hareket zorlaşır gibi bir temelde basit bir dille bunu size anlatıyor olması gerekiyor. Daha iyi, kitapta böyle yazıyor gibi soyut cevaplar alıyorsanız bence hemen oradan uzaklaşın. Evet, sonuç olarak demek ki sadece hareket öğrenmeyeceğiz ve öğrendiğimiz tüm şeylerin nedenini de sorguluyor ve cevaplarını da alabiliyor olmanız gerekiyor. İşte eğitim kalitesi, eğitim kurumunun kalitesi de gerçekte orada ortaya çıkacaktır. Özetlersek, kim eğitimi veriyor? Eğitim kurumunun kalitesini araştırmak, eğitim materyallerinin bilimselliğini araştırmak, kursa gittiğinizde nedenlerini sormak, her öğrendiğinizin nedenini sormak, soyut cevaplar almamak üzere ve hareket öğrenmek değil, egzersiz uzmanlığını öğrenmek olmalı. Bu 5 şeye mutlaka dikkat ederseniz bence doğru bir kariyer yolu takip etmiş olursunuz. Teşekkürler izlediğiniz için.